Sen ve Kendin Birinci bölümün birinci bölümü Hadi adı öyle olsun Güdel görmekten yorgun düşen gözlerin içten yanmalarla bak nasıl da ağrıyor Sonra ışık oklarının saplanışlarından kurtulmak için Gözlerini kapatıyorsun. Oysa gözlerini kapatmak kurtuluş olmuyor. Çünkü gözlerini kapattığında dev bir köstebek görüyorsun korkunç. İğrençliğinden geliyor korkunçluğu. Karanlığı kemiriyor isli kara yap yapışkan köstebek. Gözlerini kemiriyor senin içten içe. Diş diş testere testere kerpeten kerpeten çeke çeke çekerekten kanırtaraktan yüdü koyun kapanıyorsun çek yata başın dönüyor açamıyorsun gözlerini göz kapakların üstü altına altı üstüne dikilmiş. İğne delikleri yırtılacak oluyor sen gözlerini açmak isteyince ve görsel tıkırtı bilinçte. Durdun durdun da şimdi mi kostaklanıyorsun? Biraz geç kalmadın mı? Gitmeden onu da mı yaşamak derdindesin? Onu da yaşamış olunca gerçekte neyin eksik kalmış olduğu çıkmayacak mı ortaya? Sanki kostaklanmış olmak yetecek mi sana? Boşa kostaklandığın çıkınca ortaya ne yapacaksın? Kostaklanmayı da hiç başaramamış ve kala kalmış olarak ortada kendinden utanç duymaya hazır. Kendinden utanç duymaya öyle katlanmaya da hazır olarak. Yorgun ve yenilgin. Kendine atılı suçla ezik. Sözde kostak. Durdun durdun da şimdi kostak bozuntusu söylenecek bir şeyin olmadığını düşündüğün anda söylenmeyen bir şeyin kalmadığına inandığın anda düzgün kalıplanmış beton dökmesi de olsa batan güne karşı sulaması da gereğince yapılmış olan betonla ya da Kıyısı köşesi düzgün kesilmiş taşların düzgün biçimde ve yeterince harçlanıp birbirlerini tutmaları sağlanarak örüle örüle yükseltilmesi. Sonrası hırçın kurabiye boğazına takılır, tırmalar, gıcık eder yutkunamadığın gıcık, öksür öksür gitmez. Bir su veren olsa, bir su veren hiç kimse. Söyle de kendin bir duysun. Karga niçin uzun yaşıyor? Çünkü karganın kalın bağırsağı yoktur, akıllı. Böyle 110 bölüm var. Sen ve kendin.